İstanbul Sultangazi'de tramvaylar durdu sevgili izleyenler. Gördüğünüz gibi arkamda tramvay hareket edemiyor. Nedeni ise Metris istasyonunda elektrik hattının kopması. Burada tramvayın çalışmaması ise yolcuların mağduriyetine sebep oldu. Bu mağduriyeti gidermek için belediye otobüsleri yolcuları buradan alıyor. Gördüğünüz gibi Karadeniz Mahallesi istasyonuna kadar götürüyor. Oradan ücretsiz aktarmayla Topkapı'ya iletişim sağlanıyor. Sevgili izleyenler, Metris istasyonunda kopan elektrik hattından dolayı Karadeniz istasyonuna kadar Topkapı'dan seferler düzenleniyor. Karadeniz istasyonundan ise Topkapı'ya kadar seferler düzenleniyor. Karadeniz istasyonundan Mescid-i Selam istasyonuna kadar iletişim sağlanamadığı için tramvaylar sefer yapamıyorlar. Mağduriyet yaşanıyor şu anda. Hat koptuğu için tramvay seferleri iptal. Karadeniz'e kadar çalışıyor.
Karadeniz'e kadar mı?
Git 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 git. Evet, gördüğünüz gibi tramvay seferleri yapılamıyor şu anda. Elektrik hattının kopması nedeniyle gerçekleşen aksaklıkta yaklaşık 1,5 saattir Mescid-i Selam Topkapı hattı şu anda çalışmıyor.
Ne oldu ya?
Ya baba baksana ya.
Ne?
Tramvayı millet kapalı herhalde ya.
Niye kapalı?
Bilmiyoruz ki.
Hat kopmuş. Hat kopmuş.
Nasıl kapalı?